Evet Halef. Sağ ayak, sol ayak yerden pas yapıyorsun benimle, tamam mı? Evet. Hop sağ ayak kaldırma. Gel sol ayak. Sağ ayak. Kaldırma. Kaldırırsan deviririz. Bunu devirmek istemiyoruz biz, tamam mı? Evet sağ ayak. Evet sol ayak. Sağ ayak. Sol ayak. Sağ ayak. Sol ayak. Sağ ayak. Sol ayak. Sağ ayak. Yavaş. Sol ayak. Dibine vurma. Ortasına vuruyoruz. Evet sağ ayak. Sol ayak. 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 Biraz sert vuralım topa. Biraz sağ, sağ ayak. Evet, sol ayak yerden. Ortasına vur gelir o. Sağ ayak ortasına vur gelecek o. Evet, sol ayak. Sağ ayak. Sol ayak ortasına. Evet, sağ ayak. Sol ayak ortasına vur. Ortasına vur, kalkmayacak o top. Ortasına. Evet. Ortasına. Evet, ortasına. Ortasına kaldırma topu. Dibine doğru vurma. Top, dibine değil. Topun burasına vuruyorsun. Burasına. Evet. İşte bu. Evet. Evet. Bir daha. Aferin. Bir daha. Aferin. Bir daha. Aferin. Bir daha. Evet. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Aferin. Dinleniyorsun hadi. Tamam mı? Şimdi sana seninle pas yaptığımızda sana diyeceğim ki Halef git yeşil renge dokun. Diyeceğim ki git mavi renge dokun ve tekrar gel diyeceğim. Tamam mı? Evet.
Ya öyle pas.
Evet yine pas yapıyoruz. Ortadasın. Yine pas yapıyoruz. Ama bu sefer topu vurduktan sonra ben sana renk söyleyeceğim. Git sen ona dokunacaksın, geri geleceksin. Tamam mı? Anlaştık. Evet. Pas yap benimle. Evet. Benim renk söylememi bekle. Pas yap benimle. Evet. Sol ayağını da kullan. Sağ ayağını kullan. Evet. Sol ayağını kullan. Sağ ayağını kullan. Yeşil. Evet. Geldin. Evet. Hadi bakalım. Hadi iyi paslar. Ne oldu iyi paslarımıza? Evet. Mavi. Evet. Dokundun geldin. Gel hemen. Ama koşmuyorsun. Niye koşmuyorsun? Evet. Haydi. Evet. Yeşil. Hemen koşarak geliyorsun. Gel koşarak gel. Evet. Ma evet. Devam. Devam. Kaldırma topu. Ortasına gösterdiğim yere vuruyorsun. Devam. Mavi. Evet. Geldin. Aferin. Aferin sana. Evet. Hop. Yeşil.
Evet, aferin sana. Devam. Devam. Mavi. Aferin Halef. Gel bakalım. Evet. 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 Yeşil. Evet, tekrar geldin. Hop. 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 Mavi. Evet. Hayır, şimdi gene olduğun yerdesin. Ben sana bu sefer yüksek top atacağım. Ayağının altıyla kontrol edeceksin ve pas vereceksin bana.
Ayağının altı şura.
Ayağının altıyla, tabanıyla.
Şura.
Evet.
Şöyle şöyle.
Evet. Sonra pas vereceksin bana.
Ya yerden.
Evet, yerden. Ver bakalım bana topu. Evet, hazır mıyız? Hadi bakalım, kontrolünü yap. Evet. Oyna. Evet, kontrolünü yap. Oyna. Kontrolünü yap. Oyna. Yap kontrolünü. Aferin. Yap kontrolünü, gitme geriye doğru. Evet, topa doğru gel. Top, toptan kaçma. Evet. Yap kontrolünü. Aferin. Yap kontrolünü. Aferin. Sol ayağınla kontrol et. Aferin. Ama sol ayağınla kontrol edersen sol ayağınla pas vereceksin. Tamam mı? İki ayağını da kullanmanı istiyorum. Evet. Hazırsın. Evet. Hop. Kontrol. Evet. Sağ ayakla kontrol. Evet. Sol ayakla kontrol. Evet. Sağ ayakla kontrol. Evet. Sol ayakla kontrol. Aferin. Sağ ayakla kontrol. Müthiş. Sol ayakla kontrol. Şimdi bir, bir şey daha ekleyeceğiz. Kontrol edip attığında ben renk söylediğimde gidip renge dokunup geleceksin. Ortaya doğru gel. Anlaştık mı? Evet. Hop, kontrol. Kontrol. Sol kontrol. Evet. Oyna. Evet. Sol kontrol. Pas. Sağ kontrol. Yeşil. Evet. Sol kontrol. Ama solun hangisi? Halef. Evet. Oyna. Sağ kontrol. Sol kontrol. Evet. Sol kontrol. Mavi. Evet. Geldin. Hop. Oynadın. Hop. Yeşil. Geldin. Hop. Evet. Hop. Evet. Hop. Hadi bakalım, getir topumu. Getir, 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 getir. Evet, oyna. Evet. Hop. Oynadın. Hop. Yeşil. Evet. Hop. Oynadın. Hop. Oynadın. Hop.
Oynadı. Mavi. Evet, gel. Ortaya geliyorsun. Evet, hop. Hadi bakalım. Oyna. Hop. Oyna. Hop. Hadi bakalım hadi. Oyna. Hop. Oyna. Hop. Oyna. Hop. Oyna. Hop. Aferin sana. Oyna. Hop. Oynadık. Evet hadi dinlendik. Bir açma germe yapıyoruz şimdi. Dinleniyoruz. Aferin sana. Kal orada. Geliyorum. Evet, hazır. Seken topu iade ediyorsun ben. Evet. Hadi bakalım. Hop. Hayır. Seken topu biraz önceki gibi iade ediyorsun bana. Evet. Hadi bakalım. Evet. Bir daha. Yaklaş biraz. Çok uzaksın. Evet. Hop. Evet. Şimdi solla. Aferin. Şimdi sağıyla. Aferin. Şimdi solla. Aferin. Şimdi sağıyla. Müthiş. Şimdi solla. Evet. Şimdi sağıyla. Şimdi solla. Evet. Aferin. Şimdi sağıyla. Evet. Şimdi solla. Şimdi sağıyla. Şimdi solla. Şimdi sağıyla. Şimdi solla. Şimdi sağıyla. Şimdi solla. Şimdi sağıyla. Devam. Evet. Şimdi solla. Şimdi sağıyla. Şimdi solla. Şimdi sağıyla. Şimdi solla. Aferin. Şimdi Halef, bunun içerisine renk kattık. Tamam mı? Hangi rengi söylersen vurduktan sonra ona gidip geliyorsun. Anlaştık. Evet. Hop. Yeşil. Evet. Solla. Mavi. Evet, geldi. Yeşil. Geldi. Mavi. Aferin. Yeşil. Aferin. Mavi. Aferin. Mavi. Aferin. Yeşil. Aferin. Mavi. Hoppa, gol oldu. Aferin sana. Evet, gel. Yeşil. Aferin. Mavi. Aferin. Yeşil. Çok iyi. Mavi. Bravo. Yeşil. Evet. Mavi. Evet. Yeşil. Evet. Mavi. Evet. Yeşil. Aferin sana. Gel. Aferin. Bir tur jog koşu yapmanı istiyorum. Hadi bakalım.
Evet. Anladık değil mi Ali? Evet, hadi bakalım. Başladı. Evet, sağ ayakla pas. Bravo. Gittin. Tekrar geldin, sağ ayakla pas. Aferin. Tekrar geldin, sağ ayakla pas. Bravo. Gittin. Tekrar geldin. Geldin, sağ ayakla pas. Unutma. Git. Beklemeden geri gel. Beklemeden geri gel. Evet, sağ ayakla. Güzel. Git. Beklemeden geri gel. Sağ ayakla. Aferin, git. Tekrar geldin, sağ ayakla. Aferin, git. Tekrar geldin, sağ ayakla. Aferin. Tekrar başa gidiyorsun. Bu sefer soldan yapacağız aynısını. Evet Ali. Girdin. Sol ayak. Aferin. Gittin. Geri geldin. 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 Sol ayak. Evet, sol ayak, sol ayak. Aferin. Gittin. Geri geldin. Sol ayak. Aferin. Bir daha yapacağız sağ ayakla. Hadi bakalım. Hop. Başladık. Sağ. Bravo Halef. Devam. Evet. Gittin. Geldin. Yetiş. Güzel. Evet, devam. Bana doğru atmanı istiyorum topu. Evet, çok iyi. Evet, gittin. Geri geldin. Sağ ayakla. Güzel. Gittin. Geri geldin. Sağ ayakla. Aferin. Gittin. Geri geldin. Sağ ayakla. Aferin. Gittin. Geri geldin. Sağ ayakla. Müthiş. Bir daha gittin, sol ayakla yapacağız. Evet hadi başladık. Hop. Sol ayakla. Bravo. Gittin. Geri geldin. Sol ayakla. Aferin. Devam. Gittin, geri geldin. Sol ayak. Güzel. Devam. Geldin. Sol ayak. Aferin. Gittin. Geri geldin. Sol ayak. Müthiş. Gittin. Geri geldin. Sol ayak. Güzel. Geri geldin. Sol ayak. Gittin. Geri geldin. Sol ayak. Aferin Halef sana. Güzel. Bravo. Halef, şimdi yapacağımız şu. Öne doğru geliyorsun, sağ ayakla vuruyorsun. Öne doğru geliyorsun, sağ ayakla vuruyorsun. Tamam mı? Anlaştık mı? Topları sana atacağım ve bana yönlendireceksin topu. Tamam mı? Evet, gir. Sağ ayak. Aferin, girdin. Sağ ayak. Aferin, girdin. Sağ ayak. Aferin, girdin. Sağ ayak. Müthiş. Girdin. Sağ ayak. Girdin. Bana doğru çevir vücudunu, sağ ayak. Müthiş. Girdin. Sağ ayak. Çok iyi. Girdin. Sağ ayak. Aferin. Girdin. Sağ ayak. Aferin. Halef, şimdi oradan tekrar geldiğinde sol ayakla iade etmeni istiyorum. Evet, başla. Hop, girdin, sol ayak. Evet, gittin. Geldin, sol ayak. Aferin, gittin. Geldin. Aferin sana, bravo olsun. Hadi bakalım, olur öyle şeyler. Hadi bakalım, bravo. Evet. Sol ayak. Aferin.
Geldin sol ayak. Aferin. Geldin sol ayak. Vücudunu çevir bana doğru. Evet. Çevir. Aferin Halef sana. Bravo oğlum sana. Evet, bir daha. Sol ayak. Evet. Tekrar sağ ayakla yapıyoruz. Evet, başladık. Hop girdik. Aferin. Hop girdik. Aferin. Hop girdik. Aferin. Hop bir daha. Aferin Halef sana. Hop. Bekle, düzeltelim. Evet. Aferin Halef. Güzel. Müthiş. Çok iyi oluyor. Evet. Geldin sağ ayak. Güzel. Arkanı dönmeni istemiyorum. Top arka dönülmez. Evet. Geldin sağ ayak. Aferin. Geldin sağ ayak. Aferin. Şimdi sol ayakla. Hadi bakalım, başladık. Aferin oğluma. Evet. Geldin. Aferin aslanım sana. Aferin oğlum. Güzel. Sol ayak. Evet. Şimdi vücudumuzu yavaş yavaş bana doğru çeviriyoruz. Evet. Güzel. Devam. Evet. Hadi bakalım. Olsun. Tamam. Ben yanlış attım. Evet. Devam. Evet. Sol ayak. Girdin sol. Güzel. Girdin. Bir daha sol. Girdin. Bir daha sol. Evet Halef. Dinlendin. Aferin sana. Güzel. Şimdi bir değiştirdik. Bir tane değiştirdik. Olayımız şu. Yapacağımız şey de ayak içi iade yapacağız. Tamam mı? Ayak içi iade yapacağız. Yüksek gelen top. Tamam. Evet. Evet. Gir bakalım. Sağ ayakla iade yap bak. Aferin. Girdin. Sağ ayak. Aferin. Girdin. Sağ ayak. Aferin. Girdin. Sağ ayak. Aferin. Girdin. Sağ ayak. Aferin sana. Girdin. Sağ ayak. Güzel. Girdin. Sağ ayak. Aferin oğluma. Gir. Sağ ayak. Müthiş. Gir. Sağ ayak. Çok iyi. Şimdi sol ayak hadi. Tamam mı? Evet. Gir. Evet. Sol. Aferin. Gir. Sol. Evet. Gir. Sol. Gir. Sol. Gir. Sol. Gir. Sol. Gir. Sol. Gir. Sol. Gir. Bekle. Olur. Hata olacak. Her zaman da her... çok iyi olacak hali yok. Hadi bakalım. Gir. Sol. Evet. Şimdi sağ. Hadi bakalım. Hop. Girdin. Çok iyi. Aferin oğlum sana be. Aferin aslan. Ayaklarını kaldır. Kaldır ayaklarını. Evet. Kaldır ayaklarını içeriye girerken. Evet. Kaldır ayaklarını, takılırsın. Evet. Aferin. Girdin.
Hoppa. Evet. Girdin. Hoppa. Girdin. Hoppa. Aferin. Girdin. Hoppa. Evet. Şimdi sol. Hadi bakalım. Girdin. Aferin. Ayağın içini kullanıyorsun Halef. Üstün değil oğlum. Evet işte bu. Hadi bakalım. Hop üstü. Evet içi. İçi. Üstünü kullanma. İçi. Evet güzel. Evet. Aferin. Devam. Ayaklarını kaldırmadığından oluyor. Evet. Sol. Aferin. Girdin. Sol. Aferin. Girdin. Sol. Aferin. Girdin. Sol. Aferin sana. Bir tur jog koşu yapmanı istiyorum. Çok yavaş ama tamam mı? Hızlı istemiyorum. Hadi bakalım. Evet hazırız Halef. Burada sol ayak, burada sağ ayak pas. Hadi bakalım başladık. Evet. Hop sağ ayak. Evet geldin sol ayak. Aferin. Yanına doğru açılmanı istiyorum. Evet sağ ayak. Gittin sol ayak. Aferin. Geldin sağ ayak. Geldin sol ayak. Geldin sağ ayak. Geldin sol ayak. Aferin sana. Geldin sağ ayak. Geldin sol ayak. Geldin sağ ayak. Geldin sol ayak. Geldin sağ ayak. Geldin sol ayak. Aferin sana be. Sağ ayak. Bravo Halef. Şimdi sol ayak. Şimdi sağ ayak. Şimdi sol ayak. Bravo. Şimdi sağ ayak. Evet. Şimdi sol ayak. Bravo. Güven oğlum kendine. Evet. Şimdi sağ ayak. Güven yavrum kendine. Evet. Şimdi sol ayak. Güven kendine. Evet. Sağ ayak. Sol ayak. Evet. Merak etme. Bir şey olmaz. Haydi sağ ayak. Evet. Şimdi sol ayak. Evet. Dinlendik. Aferin. Güzel. Çok iyi oldu. Evet. Aferin. Dinleniyoruz Halef. Evet. Yağsın yağmur güzeldir. Hazır mıyız? Son çalışmamız. Merak etme, bitiyor. <laughs> Evet. Sağ. Pas. Sağ pas. Sağ pas. Sağ pas. Pas ver bana. Şut atma. Pas vermeni istiyorum. Sadece pas vermeni istiyorum. Evet. Sadece pas ver bana. Sadece pas ver bana. Sadece pas ver. Aferin sana. Hop. Aldın topu. Evet. Sürdün. Evet. Daireyi oluşturdun ve pasını verdin. Şimdi solla yapacağız aynısını. Sol. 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 Hop. Evet, hayır buradan. Buradan içeriden evet girdin. Hemen döndün etrafında. Döndün. Evet şimdi sağ ayağınla pasını verdin. Geldin hop. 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 Hop.
Evet. Hadi bakalım. Hop bakalım. Evet, gel. Gel. Haydi bakalım. Evet. Evet. Ver bakalım pasını. Şimdi solda yapıyoruz aynısını. Hadi bakalım. Hop. Evet. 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 Daha iyi paslar. Ayağın içini koy. Evet. Ayağın içiyle. Aferin. Ayağın içiyle yavrum. Evet. Ayağın içi. Evet. Ayağın içi. Evet. Hop. Hadi bakalım, yap hareketini. Evet. Döndün etrafında. Döndün. Evet. Gel. Hoppa. Sağ. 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 Yap bakalım hareketini. Evet. Yap bakalım. Hop. Haydi bakalım. Güzel. Evet. Solla veriyorsun. Hoppa. Gel. Bir daha. Düzgün pas. Düzgün. Ortasına vur topun. Ortasına istiyorum. Evet. Ortasına. Evet. Ortasına. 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 Hop. Evet. Çemberi oluştur. Güzel. İşte bu kadar. Gel. Bir daha. Haydi bakalım. Bir daha. Bir daha. Evet. Bitiyor. Bir daha. Bir daha. Hop. Hop. Haydi bakalım çember. Evet. Şimdi bir de son sol ayakla yapacağız ve bitireceğiz. Haydi bakalım, başladık. Gel. Sol ayak pas. Sol ayak pas. Sol ayak pas. Sol ayak pas. Bir daha pas. Bir daha pas. Hop. Hadi bakalım. Evet. Döndük etrafında. Düşürdük adamı. Evet. Aferin Ali. Gel. Çak. Bravo sana. Çak. Aferin sana. Lan. Evet. Bir tur koşu yapıyorsun. Bitiriyoruz. Hadi bakalım. Açma gelme bitireceğiz.